Günaydın arkadaşlar. Bugün Trabzon'u birazcık gezeceğim. Merve bana Trabzon'u gezdirecek. Çok karanlık burası. Yukarı çıkalım. Birkaç tane işbirliğim vardı. Daha doğrusu bir tane işbirliğim var. Birkaç tane değil. Bir tane işbirliğim var. Şimdi duş aldım. Onu çekeceğim. Sonra size günlük yaptığım makyajı göstermek istiyorum. Cildim gerçekten bence güzelleşiyor. Gerçekten. Paylaştığım her şeyi kullanıyorum arkadaşlar. Paylaşıp kullanmadığım hiçbir şey yok. O yüzden böyle hani her gün düzenli olarak yaptığım bir rutin de yok. Yani hafta hafta mesela değiştiriyorum. Bundan bahsetmeyeceğim şu an. İşbirliğimi çekiyorum hemen. Sonra makyajımı göstereceğim size. İlk makyajı yapacağım arkadaşlar ya. İşbirliğini çekmeyeceğim. Bir saniye yanlış oldu. Ya benim tripod bozuldu da. Perdeye tutturdum. Bir saniye. Evet, interneti yapmaya gelmişlerdi. Şimdi Vogue'da gibi hissediyorum kendimi. Ne güzel ışık. Makyajımızı yapalım. Ben aslında dışarı çıksam da evde olsam da, evde olsam makyaj yapmıyorum da. Ne bileyim gündüz dışarı çıksam da gece dışarı çıksam da aynı makyajı yapıyorum. Gece çıkınca birazcık daha göz kalemimi fazlalaştırıyorum ya da allığımı fazlalaştırıyorum. Başka da bir şey yapmıyorum. Belki tek bildiğim makyaj bu olduğu için de olabilir, bilmiyorum. Nars'ın kapatıcısıyla göz altlarımı kapatacağım. Bu arada bence bu ikisinin, NYX'in bu kapatıcısıyla Nars'ın bu kapatıcısı çok benziyor. Yani benim rengim bunda 07. Bunda da Custard diye bir renkmiş. Aşırı benziyorlar yapıları falan. Her neredeyse aynı. Ama benim NYX bittiği için normalde NYX bitmese günlük NYX'i kullanıyorum ama o bittiği için bunu kullanacağım. Aslında göz altlarımı bununla sabitliyorum fırçayla ama fırçayla o Dyson'ın filtre temizleme şeyini almayı unuttum yanıma. O yüzden bu fırçayla temizledim. <laughs> Çok dolmuştu. O yüzden bunu yıkamadan kullanmamın imkanı yok. O yüzden pamukla birazcık süreceğim. Sonra yarım kalmış Maybelline'in kahverengi bir kalemi var. Bunu göz üstüme rastgele süreceğim. Göz altıma süreceğim. Göz üstümü dağıtacağım. Böyle dibine kadar çok girmiyorum. Uçlarına doğru sürüyorum. Sonra şöyle bir fırçayla üstünü dağıtacağım. Böyle dışarı çeke çeke yapacağım. Böyle bir şey oluyor. Sonra son zamanlarda keşfettiğim Lancome göndermişti bana. Daha doğrusu Alper dedi çok iyi bir maskara, çok iyi bir maskara. Lancome'un Hypnose Drama maskarası çok çok güzel bir maskara. YSL'in bu maskarasını da çok seviyorum. Ama bu da çok güzel bir maskara. Bunu süreceğim alta ve üste. Bronzer sürsem mi şu an? Çok anlamsız ama süreceğim. Fenty'nin aslında stick bronzerından istiyordum. Sonra kadın dedi ki böyle de bir şey var dedi, göstereyim. Çok güzel dedi. Elimde denedi. Bayağı hoşuma gitti. Ben de bunu aldım. Şöyle bir şey. Bunu da fırçayla dağıtıyorum.
Arkadaşlar şu NYX'in şu likit allıklarından alıyorsunuz, 2 sene kullanıyorsunuz. Bakın çok net. Bu rengi özellikle o kadar o kadar güzel ki. Göreceğiz ve bitmiyor yani allık. 3 tane buraya değdiriyorum, 3 tane buraya. Hani öyle kolay kuruyormuş, hemen dağıtman gerekiyor gibi falan bir şey de yok. Müthiş bir yapısı var. Bu ne? Sweet Cheek'in Blush Mousse herhalde ismi. Nude Tube mu ismi? 01. 01. Onu da fırçayla dağıttım. Makyajım sonra bitecek. Biraz da burnumun ortasına. Bakın. Yok. Makyajımız bitti. Bir de toz aldık sürelim. Hazır gelmişken. Nars'ın aldığı. Bu biraz parıltılı diye sürüyorum. Yoksa renginden... Rengi yani yeterli ama parıltısı güzel olduğu için sürüyorum. Evet. Biraz da şundan sürek. Doğal bir dudak rengi olsun. Evet, günlük makyajım bu şekilde. Kaşlarıma bir şey yapmıyorum çok fazla. Çünkü bence bana yakışmıyor. Ben böyle silik hani yokmuş gibi kaş sevdiğim için bence sabitleme işini de ben çok beceremiyorum. O yüzden kaş adımını komple atlıyorum. Doldurmakmış falanmış filanmış hiç yok bende. Makyajım bu kadar. Şimdi işbirliklerimi çekiyorum. Merve yarım saat sonra beni bekliyor. Dışarı çıkıyoruz. Evet, işlerimiz bitti. Videoları editleyelim. Daha 20 dakikamız var. 20 dakika sonra çıkarız. Benim yine bıyıklarım çıkmış. Arkadaşlar, yani daha yeni aldırdım da 2-3 gün önce aldırdım bıyıklarımı. Nasıl çıkıyor ya? Gına geldi, gına geldi. Acıttı mı ya canım, affedersin. Ya çantam çok alakasız olacak kız. Almasak mı çantayı? Her şeyi cebimize mi koysak? Ne diyorsunuz? Alayım ya, yapacak bir şey yok. Haydi gidiyoruz. Evet, şimdi çıktık. Merve beni aldı. Merve beni aldı dediğim iki yan eve gelip aldı yani. Öyle almaya <laughs> gelmedi. Merve ile çıktık. Merve'nin şimdi kargoda bir işi vardı. İade edecekmiş. Yurt içi kargonun önünde. Merve'yi bekliyorum. Sonra dolaşacağız biraz. Pasta falan yeriz dedik. Kahve içeriz dedik. Şeye çok üzülüyorum mesela. Çıkmadan önce bir arkadaşımın storiesini gördüm. Starbucks'tan şey double ice neydi? Aa, içtiğim kahvenin adını unuttum. En son geçen yaz içtiğim için ben böyle %100 yaz gelmeden soğuk kahve içemem. Boğazlarım mahvolur. Double shot ice shaken espresso içiyordu. Gördüm. Hande'ydi galiba. Hande. Selam. O çok çekti canım. Düşündüm, dedim ki ya çıkarız Merve'yle işte alırız Starbucks falan.
Burada Starbucks yok. <laughs> Starbucks yetkililere sesleniyorum buradan da. Eğer Starbucks yetkilisi varsa izleyen beni, ne olur Trabzon'a bir tane Starbucks açın. Hoş geldin Merve.
Hoş buldum.
Ben de vloga Starbucks açın diye sesleniyordum.
Bence sen bir şey yap. Ya Trabzon'dayım ama yani burada büyük bir eksik var. O da Starbucks.
Evet anlattım da yetkili varsa beni izleyen şu an Starbucks'tan.
<laughs> Ay çalışıyormuşum.
Büyük bir ricadır bu. Dedim ki ay yoksa da artık Merve dönüşte evde bana kahve yapar.
Evet, yaparım tabii.
<laughs> Ayasofya'ya geldik. Burada deniz var. Burada Yunus'tan bir telefon var. Tatlı almaya geldik. O ne? Evet, Merve'nin özel olarak istediği tatlı 40 dakika sonra çıkacağı için oturduk. Çay kahve içiyoruz. Tatlıyı bekliyoruz. Sonra alıp eve gidip evde de ayrı bir çay kahve ve tatlı yapacağız. Aynı zamanda da Kübra'ya çikolata isteği yapıyoruz <laughs> İsviçre'den. İstanbul'dayız. Hatta Bilge'nin yeni evine geldim bugün. Aslında dün geldim İstanbul'a. Size böyle uçağı falan çektim. Eve geldim. Yemek falan yedim. Melisa geldi. Yani o kadar çok yorulmuştum ki zaten. Hemen uyumuşum 11 gibi. Bugün de biraz işlerim var. Çekmem gereken işbirlikleri vardı. Onları çektim. Sonra Bilge'nin yanına geldim. Aşırı keyifli bir eve taşındı. Yeni taşındı. Daha 3-4 gün oldu o da buraya taşınalı. Belki bir hafta olmuştur <laughs> bilmiyorum. Ben İstanbul'da olmadığım için gelememiştim. Şimdi onun yanına geldim. Burada kalacağım bugün. Kızılcık Şerbeti'ni izleyeceğiz <laughs> birazdan. Yeni bölümü var. Duşta şu an aşırı fazla müzik dinliyor. Her zaman duşta. Yani müziksiz duş değil ya, hiçbir şey yapamıyor. Sonra işte yarın, bugün burada kalacağım. Yarın annem beni almaya gelecek sanırım. Yani umarım almaya gelir. Çünkü Beylikdüzü çok uzak. Beylikdüzü'ne geçeceğim oy kullanmak için, ikametgahım orada. Yarın da orada kalıp ertesi gün, pazar günü tekrar Trabzon'a geri döneceğim. 4.30'da uçağım var. Bir aksilik çıkmazsa. Ama size evi biraz göstereyim.
Girdim buralara.
Oh, oh.
Kendimi şey, güreşçi gibi ya.
<laughs> Kızılcık şerbeti izlerken.
Evet arkadaşlar. Bakımlarımızı yapıp sonra kendimizi folyoya saracağız. Çünkü daha iyi yenilsin diye. Öyle bir şey vardı ya, millet kendi karnını folyo oluyordu karın kası çıkarmak için.
Evet, yağ yakmak için.
Yağ yakmak için işte.
Ya reklama mı girdi?
Belini kibritle yakmış diye bir haber vardı. Cindy Crawford'a benzemek için. Sen de mi öyle yaptın Pelinay? Senin de orada belin var.
Kibritle yakınca ne oluyormuş ki kibrit?
Ben oluyorsun. Benin olmuş oluyor.
Hayır, benimki orijinal. Sen kıskanıyorsan seni yakalım.
<laughs> Benim psikopat tarafı.
<laughs> Deneyelim, ne zarar gelir?
<laughs> Hayır aşkım benim zaten yarın, ya her yerimde
Küfür etme.
ben şeymiş.
Küfür etme artık.
Ben arkadaşlar anlamıyorsunuz, kuru bir cildim var.
Arkadaşlar anlamıyorsunuz, Bilge'nin kuru bir cildi var.
<laughs> Baksana tavuk kıpkırmızıyım ya. Bu ne yoğurt gibi <laughs> yoğurt getirdi bana.
Ha, senin dizlerin arkasındaki kızarıklık ondan mı?
<laughs> Bilmiyorum.
Ben de oturuyorsun diye zannediyordum.
Burası.
Bilge, pazar günkü seçim hakkında ne düşünüyorsun canım?
Bence kesinlikle ya bir seçim şeyinin şu yani. Şu olması inanılmaz tatlı değil mi? Az önce de söyledim.
Salak, ne düşünüyorsun diyorum. Ne olacak yani?
Ha.
Sonuç ne olacak?
Bilmiyorum ama ben açıkçası yani bence yani tabii ki de bilmiyorum ya. Vallahi bilmiyorum. Çünkü emin konuşmak istemiyorum. Jinxlemek istemiyorum ben. İyi şeyleri söylemek istemem içinden. Ki sonra bozulup bir şey olmasın yani.
Evet, anladım.
Ama içimden umutluyum yani. Hiç olmadığım kadar umutluyum. O güzel.
I know it's been too long to just pick up the phone, but I can't help but feeling so lonely. Yeah.
Küçük bir şey çıktı ama bu ne?
<gasps>
Aa, ilk defa söyledim.
Ya çok küçükse? Yeter.
Yeter. Yeter yeter.
Sıcak ha.
İçinde böyle minik minik 10 tane var herhalde. Ay afiyet olsun ya, şöyle fotoğrafını çekeceğim. Influence Life.
Üstündekini çıkar. Kutusunu.
Ama afiyet olsun adı yazıyor. <laughs> Saatlerdir uğraşıyorum neyse ya.
Ye bakayım. Ye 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 ye.
Evet, tadına bakıyoruz, tadımlıyoruz.
Bunu keseceğim mi gerçekten?
Tadım yapıyoruz şu anda. Ortam formal.
Bayağı güzel. Bayağı iyi. Ben tadına bak, çok iyi.
Falan yoktu. Ben de çok durmadım babacığım. Erken çıktım zaten.
Eminim oğlum. Ama sen gene de dikkatli ol. Öyle yanlış anlaşılmalara falan mahal verecek bir şey yapma.
Çok iyi değil mi?
Bak karın hamile.
Bunu çok iyi
Evet, Beylikdüzü'ndeyim arkadaşlar. Annemlere ilaç, alerji ilacı almaya gönderdim çünkü kedileri var. Ve <coughs> ağzım, yüzüm, burnum, her yerim tıkandı. Şimdi annemlerin böyle depo gibi kullandığı bir oda var. Burası boş duruyor. Oraya bakıyordum. Böyle annem bugüne kadarki bütün karnelerimi saklamış. Başarı belgelerimi falan da böyle hepsi çerçeveli bir şekilde duruyor. Şimdi size onları göstereceğim. Benim ne kadar başarılı bir öğrenciymişim hemen görüyoruz. Okyanus Koleji'nden var. Yine o jimnastikten almışım bunu ve modern dansı. Burada yine başarı belgesi. Burada altın öğrenci sertifikam var. Ne demekse bu bilmiyorum artık. Burada yine başarı belgesi, başarı belgesi, başarı belgesi. Bir şeyler. Bunlar böyle daha ilkokul şeyleri. Yani ve tahmin edersiniz ki zaten hiç dördüm bir tane bile karnede 4 getirmedim. Bir kere sadece lisede sanırım din dersim 4 gelmişti sanırım. Sadece bir tek o. Şurada da lise bunlar da. Doğa Koleji, Yunus'tan var. Aşırı tatlı her şeyi saklaması. Bakalım başka neler bulacağız burada. Ay kalkamadım. Ay. Evet, fotoğrafları buldum. Yerde soğuk ya. Neyin üstüne oturacağım ya? Şu havlunun üstüne oturayım. Çerçeveler bir geçti. Ya kuzenimin çerçevesi niye çerçevede kuzenimin fotosu Allah aşkına? Anneciğim benden önce bir de çıkıyor kutudan. Çerçeveden ben de çıktım da biraz çok çok bayağı çirkinim yani. Burada görmek ister misiniz? Ay. Aman ya Rabbi. Arkadaşlar. Vesikalığım çıktı ortaokul. Yok ilkokul mavi önlüğüm var. Ay. Korkunç. Bugüne kadar çekilmiş en çok beni yansıtan fotoğraf bence. Ve bu içerideki odada duvarda da asılı ağladığım fotoğraf. Ay gelinlik. Ay düğünde bana gelinlik giydirmişler beyaz. Allah'ım o saçım ne? Bir de sünnet düğünü. Şu bir gariban duruşuma bakın. Garibanım.
Öleceğim. Çok kötü. Bu eve çok fazla gelmiyorum. Yani gideceğim zaman anneannemler falan genelde gidiyoruz. Ya da ben yazlığa gidiyorum ama bu eve annem de çok sık gelmiyor. Ama her geldiğimde fotoğraflara çok net bakıyorum. Çünkü güzel yani fotoğraf böyle elde tutulur olması, böyle telefondan bakmamak. Her baktığımız fotoğrafta tozların havaya uçuşup genzimize dolması vesaire. Ay şuna bakın, dişlerim yok. McDonald's'tayım. Fashion girl. Göstermeli miyim bunu? Ve hatırlıyorum, bu bir ara benim her yerde profil fotoğrafımdı. Yani bıyıklarım gözüküyor yani gerçekten. Evet, bu kadar yeterli. Hepsini dökemeyeceğim buraya.